Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakallı zeytinyağlı kereviz yemeği yapacağım. Garnitürlü olacak ve son derece de lezzetli. Tam da mevsimi, dilerseniz hemen tarife geçelim.
Kerevizleri yıkadıktan sonra halka halka doğradım ve limonlu suyun içerisinde bekletiyorum kararmaması adına. Kerevizler bu şekilde beklerken iki adet kuru soğanı zeytinyağında tuz ve karabiberle birlikte kavuruyorum. Kavrulan kuru soğanların üzerine kerevizleri yerleştiriyorum. Bu şekilde boş yer kalmayacak şekilde iyice dizdim. Diğer bir tencerede haşlamış olduğum bezelye, havuç ve patatesleri yemeğin üzerine ekliyorum. Siz hazır garnitür de kullanabilirsiniz. Garnitürleri haşlayacaksanız da çok fazla haşlamayın çünkü kerevizlerle beraber de pişeceği için dağılma yaşanmasın. Hafif diri kalacak şekilde haşladım. Tüm kerevizlerin üzerine örtecek şekilde de garnitürü koyuyorum. Birkaç diş sarımsak üzerine ekliyorum. En arkada üzerine sıkmış olduğumuz portakalı, portakal suyunu döküyoruz. Yemeğin altını kısıp kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım.
Yemeğimiz pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.